Bugün bir fabrika üretim görüntüsü düştü önüme. Dardanel tonmuş sanırım. Belki de yanlış biliyor da olabilirim. Ama zaten Türkiye'de üretildiği için çoğu marka aynı şekilde işliyor. Bu işin ülkelere göre bir standartı var. Firmalar da bulunduğu ülkeye göre ayarlar kendisini. El değmeden üretilen <laughs> şeyin bir görüntüsü var böyle. Bir tane teyze çıplak elleriyle ton balıklarını avuçlaya avuçlaya paketliyor. Diğerleri aynı şekilde. Yoğurt kovasından salamura döküyorlar falan, böyle çok değişik bir şeydi ya. Ama bir yandan da çok tiksinemiyorum. Piyasasını daha önce de araştırmıştım bu fabrikalarda yemek işlerinde özellikle neler dönüyor diye. İnsan da ister istemez bir şok oluşturuyor. Ama bir zaman sonra ne yapacaksın ki diyorsun. Eğer yemeklerin hazırlanışı konusunda bayağı titiz biriyseniz, marketten aldığınız gıdalarda temizlik ilk önceliğinizse geçmiş olsun. Yani piyasa komple pislik üzerine kurulu aslında. Özellikle seri üretim varsa işin içinde gerçekten çok pis görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Ben bir salça markasından hatırlıyorum. Arkadaş orada çalışıyordu. Görevi şu: tarihi geçmiş küflü salçaların küfünü ayıklamak ki diğerleriyle karıştırabilsinler. Aynı durum süt sistemi için de geçerli. O marketten aldığımız yoğurtlar çok da temiz şeyler değil. Hatta iyi bir kısmı tarihi geçmiş sütlerden yapılıyor. Biraz taze ile biraz tarihi geçmişi karıştırıyorsun. Hop oluyor bir yoğurt. Peynir aynı şekilde. Veya bu fast food zincirleri vardır. Onların mutfaklar bayağı beter. O konuda ama şöyle bir tavsiye verebilirim. Hamburger çok sıkıntı ama pizza en son olarak bir sıcaktan geçiyor ya, ateş görüyor ya. En azından bakteriyel <laughs> olarak daha temiz kalabilir bu konuda. Çok detaya girmek de istemiyorum. Gerçekten bu konuda aşırı titiz arkadaşlar var. Bazılarının bilmemesi daha iyi olabiliyor. Çünkü eski ben olsa bu görüntüler karşısında biraz tiksinebilirdim. Hatta hafif de bir travmam da olabilirdi. Eskiden çok çok titizdim bu yemek işlerinde. Sonra bir saldım. Şu anda tabii aşırı pis bir yemek anlayışım yok da eskiye nazaran yüzde elli daha azaldı diyelim. Obsesyonumu azalttım diyelim. Bu konularda Avrupa Birliği standartları var genelde. Eğer şirket Avrupalı bir şirketse biraz daha titiz olabiliyor. O da yasalardan kaynaklı tabii ki. Oradakiler birim başı ücret konusunda bizden çok olmasa da paraları çok değerli olduğu için bizden çok daha fazla para veriyorlar aslında bir ürüne. Karşılığında da çok daha iyi ürün kalitesiyle karşılaşabiliyorlar. Bunu aslında şöyle de deneyebilirsiniz. Ülkeler arası seyahat ediyorsanız bir Almanya'da aldığınız aynı markanın aynı ürünü çikolatayı, bir de burada aldığınız aynı markanın aynı ürün çikolatayı bir deneyin. Tat olarak çok çok farklı olacak. Çünkü içeriği çok değişebiliyor. Bu dediklerim de çok uzman kişi olmama <laughs> gerek yok bu konuda. Birçoğunuz zaten bunun farkındasınızdır. Ama tabii ki bazıları direkt yurt dışından getiriyor. O yüzden değişebilir bu durum. Eğer fiyatı yüksekse, dolar euro bazlı bir ücretlendirme yapılıyorsa bilin ki o biraz daha temiz olabilir.
Tamamen standartlar. Daha öncesinde bir makale okumuştum. Daha doğrusu bir araştırma. İngiltere'de çikolataların içinde olabilecek böcek oranıyla Türkiye'deki çikolataların içinde olabilecek böcek oranı. Devlet böyle bir sınır belirlemiş. Bizimki çok çok fazlaydı. Tabii ki bu durumda ülkeyi gömme olarak da görmeyin. Daha düşük ortalama gelire sahip ülkelerde bu durum daha da beterleşebiliyor. Yani çikolata alırsın, içinden kocaman bir böcek çıkabilir yani oralarda. Oradakiler iyice salmış. Mesela Hindistan diyelim. Ya da işte herhangi bir Afrika ülkesi olabilir. Çikolatayı bulduğuna şükretmen gerekiyor durumlarda. Bu konunun gündeme taşınması bir yandan güzel oldu. İnsanlar belki tepki koyabilir. Belki bu konuda yasaların biraz daha iyi işlemelerini sağlayabilir. Bu standartlar biraz daha yükselebilir. Olmayacak şey değil bunlar. Sonuçta politikacılar oyla çalışıyor. Oyla tehdit ettiğinde veya işte bu durumda oy kazanabileceklerini gördüklerinde bu konulara da el atabilirler. Ama bir yandan da sanmıyorum işin doğrusu. Sonuçta bizim şu an para çok değersizleşti. Avrupa'daki kadar kaliteli yapamayabiliriz. Onlar kadar titiz olduğumuz zaman ücreti çok yükselecek ürünün. Bu sefer de pahalılığından şikayet edeceğiz. Yani burada da aslında işin sonu yine ekonomiye bağlanıyor. Yine de kontrol edebilirsiniz. Daha doğrusu tüketim yolunu siz seçebilirsiniz. Yemek konusunda hijyen çok çok önemli sonuçta. Ben dikkat ediyorum yine. Temizliğine güvenemediğim markaları almamayı seçiyorum. Bu da benim açımdan onlara küçük bir fiske atmak oluyor. Belki temizliğe biraz daha önem verebilirler bu sayede. Tabii ki ne kadar verirler bilinmez. Çünkü denetim mekanizması da çok iyi çalışmadığı için verdik derler. Tıpkı Dardanel'de olduğu gibi. Ha yine bazılarını da salıyorum. Mesela süt çok fazla alıyorum. Günde bir kutu süt bitiren biriyim ben, kahveyle birlikte, diğer şeylerle birlikte falan. Pahalı bir sütü alırsam ayda durduk yere yüz yüz elli lira gibi bir parayı fazladan vermiş oluyorum. E bunu da seneye vurduğumda neredeyse bir maaş ediyor. O yüzden sütte piyasadaki en ucuzlarından birini alıyorum. Kim bilir süt diye neler içiyoruz ama hadi hayırlısı. Sizin buna ekleyebileceğiniz bir şey var mı? Böyle komple travma yaşayalım. Böyle çekilelim, hani tiksinen insan tipi vardır ya, böyle travmatik insan tipi. Şu an taklit ediyorum ama ses olduğu için sadece çok edemiyorum. Yorumlara bakan travma içinde travma yaşasın. Güzel olabilir. on numara aktivite. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Yemeğinize de dikkat edin la.